Abdüsselam İrdem doksanlı yıllarda daha gencecik yaşında hayattan koparıldı. Arkadaşları onu çiçeğe benzetirdi. Ancak o hoş kokulu nazik insanın varlığı karanlık odakları rahatsız ediyordu. Hedefteydi ve bir gün kaçırıldı, günlerce işkence gördü. Tarihler on yedi Ekim'i gösterdiğinde nazik bedeni daha fazla dayanamamıştı. O da İslami kimliğinden dolayı katledilmişti. Aradan geçen yirmi sekiz yıl onu unutturamadı. Şehit Abdüsselam şehadetinin yirmi sekizinci yılında kabri başında hayırla yad edildi.
İşkencede direnir bir gün. Ey yiğit Abdüsselam! Varsın kapatsınlar gözlerini bez parçalarıyla. Bir güneş doğuyor ki yırtacak tüm karanlıkları şehadet.
doksanlı yılların karanlık günlerinde çok acılar yaşandı. Masum insanlar hunharca katledildi. Onlardan biri de Abdüsselam İrdem'di. İnancından dolayı hedef alınan Abdüsselam İrdem kaçırılmış, karanlık dehlizlerde işkencelere tabi tutularak katledilmişti. Diyarbakır'da doksanlı yıllarda gözaltında işkence edilerek katledilen Abdüsselam İrdem, şehadetinin sene-i devriyesinde kabri başında yad edildi. İrdem, Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesine bağlı Apaydın köyündeki kabri başında düzenlenen anma programıyla anıldı. Programa Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, Hüdapar Şanlıurfa İlçe Başkanları, yakınları ve dava arkadaşları katıldı. İrdem'in kabri başında bir konuşma yapan ilahiyatçı Sinan Ünel, doksanlı yılların karanlık günlerinde yaşananlara dikkat çekti.
Şehit Abdüsselam kardeşimiz ruhunu Rahman'a teslim ederken canını Allah'a feda ettiği dönemde küfrün, zulmün, tuğyanın, tüm zifiri karanlığının coğrafyamızı kapladığı bir dönemdi. Kur'an'ın sahipsiz kaldığı, vahiy bahçesinin susuz kaldığı, vahiy bahçesinin susuz kaldığı bir dönemdi değerli kardeşlerim. İşte Şehit Abdüsselam, Yahya ve Zekeriya peygamber gibi, Hazreti Hamza ve Mus'ab bin Ümeyr gibi, Kerbela şehidi Hazreti Hüseyin gibi kendi kanıyla vahiy ağacını sulayan yiğitlerden bir yiğitti.
Şehit Abdüsselam bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde dünyaya gelmişti. İlk ve ortaokulu memleketinde tamamladıktan sonra lise öğrenimini Diyarbakır Fatih Lisesi'nde tamamlayan Şehit Abdüsselam, Diyarbakır Fen Edebiyat Fakültesi Matematik bölümünü kazandı.
Üniversite yıllarında yaptığı İslami çalışmalar ve fedakarlığıyla dava arkadaşlarının gönlünde yer eden Abdüsselam İrdem, bin dokuz yüz doksan üç yılında dönemin karanlık yapıları tarafından kaçırılarak gözaltına alınmıştı. Günlerce gördüğü işkencelere bedeni daha fazla dayanamayan Abdüsselam İrdem, şehit olarak Rabbine kavuşmuştu.